Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz Devi bu akşam ligde şaka değil. 18. sırada yer alan Hatayspor'a 2-1 yenilerek tam anlamıyla bir şok yaşadı. Bu maçla ilgili şok gelişmelerini, perde arkalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Şenol Güneş'le başlayalım. Geldiği günden bu yana etkili bir dokunuş yapamayan Bordo Mavili teknik adam her zamanki gibi maç sonrası teknik analiz yaptı. Oyuncu değişikliklerinden sonra beklenen katkıyı alamadığından bahsetti. Yani kısacası La Fontaine'den masallar anlatmaya devam etti. Bu tabii böyle gitmez. Trabzonspor şu anda tam anlamıyla bir kabusun içinde. Kabus gibi istatistikler elde ediyor. Hiç yakışmayan sonuçlara imza atıyor. Ve en önemlisi de hiçbir şekilde geleceğe dair umutlar vermiyor. Öncelikle maçta iki tane kritik pozisyon var. Bu iki pozisyonla ilgili Trabzonspor'un verilmeyen iki penaltısı var. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan A-Spor'da yaptığı açıklamada bu sezon 15-20 puanlarının gasp edildiğini dile getirmişti. Ve bu akşam da iki net penaltı pozisyonu, hele bir tanesi tam anlamıyla bir skandal. 27. dakikadan bahsediyorum. Sikan'ın vuruşunda Hataysporlu Klama önce topun önüne atlıyor. Kaleye giden topun önüne atlıyor. Ve ardından ayağına çarpan top eli açık bir şekilde koluna denk geliyor. Bu pozisyonda hakem Alper Akarsu hemen penaltı noktasını gösterdi. Hatayspor'un itirazları geldi ve VAR'a gitti. VAR'da kim vardı? Sandri Putros. Tam anlamıyla skandal bir VAR hakemi. Danimarkalı, her maç yönettiği her maçta skandallara imza attı. Bu akşam iki skandal birden yaşandı. Bu net pozisyonda hakem Alper Akarsu'ya VAR derhal pozisyonu inceleme tavsiyesinde bulundu. Hakem Akarsu da koşarak monitöre gitti. Pozisyonu inceledikten sonra verdiği doğru kararı, %200 doğru kararı skandal bir şekilde iptal etti. Penaltı atışını kullandırtmadı. Topun başında Banza vardı. Yine 49. dakikada ikinci skandal oldu. Yine Sikan'ın ortasında yine Klama ile beraber Banza müdahale etmek istedi. Demokratik Kongolu forvet topa vuracakken ceza alanı içerisinde yere düştü. Bu pozisyonla ilgili hemen hakem hocası eski MHK Başkanı Mustafa Çulcu'yu aradım ve pozisyonu değerlendirmesini istedim. İki pozisyonda net penaltı olduğunu dile getirdi Mustafa Çulcu.
Özellikle Putros'un ilk pozisyonda Klima'nın eline çarpan pozisyonda müdahale etmesinin tam anlamıyla bir skandal olduğunu, müdahale yetkisinin bulunmadığını, doğru kararı yanlışa çevirdiğini dile getirdi. Burada aslında penaltıyı verilmemesinin ardından VAR'ın Putros'un hakemi VAR'a çağırabileceği ve pozisyonun penaltı olmasını sağlayabileceğini dile getirdi ki tam tersi oldu. Verilen penaltıyı iptal ettirmiş oldu. İkinci pozisyonda da Banza'nın topa vurmak üzereyken müdahaleyle yerde kaldığını, bu pozisyonda da VAR'ın müdahale etmemesi gerektiğini ve bu nedenle neresinden bakarsan bakılsın iki pozisyonda tam anlamıyla skandal olduğunu dile getirdi Mustafa Çulcu. Burada Trabzonspor'un iki net penaltısının güme gittiğini belirtelim. Tabii ki bu işin hakem kısmı. Gelelim futbol kısmına. Trabzonspor net favori olarak çıkmıştı. Daha önce Papara Park'ta oynadığı 5 maçı üst üste kazanmış. 7 maçlıkta bir yenilmeme serisi elde etmişti Bordo Maviller. 18. sırada sadece 2 galibiyeti olan ve ligde Trabzonspor'u Trabzon'da hiç yenemeyen Hatayspor çıktı. 1-0 öne geçti. 1-1 oldu ve 2-1 öne geçerek maçı da kazandı. Böylece Hatayspor bu sezon deplasmanda ilk galibiyetini elde ederken Trabzonspor'u da Trabzon'da tarihinde ilk kez devirmiş oldu. Burada Şenol Güneş maç sonrası çıktı anlattı. Ancak şu bir gerçek ki Süper Lig'de şu anda Trabzonspor haricinde deplasmanda kazanamayan herhangi bir takım yok. Yani Hatayspor bile ki ligde toplam 3 galibiyeti bulunan Hatayspor dahi Trabzonspor'dan dış sahada daha etkili bir performans göstermiş. En azından bir galibiyet elde edebilmiş oldu. Bunu da Trabzonspor karşısında sağlaması tam anlamıyla bir hayal kırıklığı, bir üzüntü oldu. Trabzonspor taraftarının Şenol Güneş'e istifa tepkileri var. Özellikle 70. dakikadan sonra Şenol Güneş'in istifa yönünde tezahüratlar başladı kale arkalarından. Daha sonra stadın tamamına yöneldi bu. Hem TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'na hem de yönetime yönelik de istifa tezahüratları yapıldı. Ancak buradaki hedefteki en önemli isim Şenol Güneş'ti. Geldiği günden bu yana Trabzonspor'un bir sıçrama yapmasını bekliyoruz. Ancak hiçbir şekilde Lundstram hariç takımda olumlu bir değişim yok. Bugün en iyi oynayan Zubkov'u da, ki golü atan futbolcu Ukraynalı Zubkov'u da kenara alarak Muhammed Çem'i oyuna sokması, yine Batista Mendy'yi çıkararak Ozan Tufan'ı alması sonrası Trabzonspor zaten Yenilgiyi bir nevi kabullenmiş oldu. Onu söyleyebiliriz. Eksik çoktu evet. Hakem iki penaltıyı vermedi. O da tamam. Ancak Trabzonspor'un Hatayspor'a yenilmesinin herhangi bir izahatı söz konusu değil. Maçtan sonra tabii önce Bein Sport'a flash açıklamalar yaptı. Ardından basın toplantısına çıkacakken bir 15-20 dakika gecikti Şenol Güneş. Burada Bordo Mavili yönetimin acil bir toplantı yaptığı, stat'takilerin toplantıya katıldığı, olmayanların da telekonferans yoluyla fikirlerini beyan ettiği dile getirildi. Benim şahsi fikrim Şenol Güneş'in artık Trabzon'daki saatleri sayılı. Yani Bordo Mavili kulüp yönetim Başkan Ertuğrul Doğan Şenol Güneş'le yol ayrımında ve ben yine de şu izlenimi edindim. Şenol Güneş'in bu basın toplantısında dediğimiz gibi 15-20 dakika geç çıkmasının sırasında Başkan Ertuğrul Doğan'la görüştüğü ve artık devam etmek istemediğini belirttiği dile getiriliyor. Bu bir ayrılık, artık kesin bir kırılma yaşandı. Ancak bunu bu akşam açıklamadı Bordo Maviller. Bir iki gün içerisinde Şenol Güneş'in Trabzonspor'a veda etmesini bekliyoruz. Evet, her zaman yeni gelen hocaların bir etki yapması beklenir. Abdullah Avcı sonrası Şenol Güneş büyük umutlarla geldi. Şu ana kadar dış sahada herhangi bir galibiyet alamadı ki 5 puan toplayabildi. Ve yine iç sahadaki iyi gidişat da bu akşam sona ermiş oldu. Yani bu tablo Bordo Mavili kulübe hiçbir şekilde yakışmıyor. Bu nedenle faturanın Şenol Güneş'e kesilmesi son derece olağan bir durum. Çünkü beklenen dediğimiz gibi patlama yapılamadı. Ne futbol anlamında ne skor anlamında bir sıçrayış göremedik Bordo Mavililerde. Evet, Trabzonspor şu anda hedef olarak Türkiye Kupası'nı önüne koymuş durumda. Ancak ben taraftarın da bu hedefe inanmadığını biliyorum. Yani bu futbolla herhangi bir kupa alması söz konusu olmaz bence Bordo Mavilerin. Burada bir kan değişimine kesinlikle ihtiyaç var. Yani bir yol ayrımı yaşanması kaçınılmaz gibi gözüküyor Şenol Güneş'te. Son derece ilkel, dengesiz bir futbol oynuyor. Bir istikrar sağlayamadı Şenol Güneş'te Bordo Maviller. Bu da doğal olarak hocaya yazar bu yenilgi. Hem oyuncu değişikliklerini yapması, hem yanlış yapması, hem kenarda maçı film gibi izleyip herhangi bir galibiyet için taktik geliştirememesi Trabzonspor'a da yakışmamıştır. Trabzonspor da bu sonuçla milyonlarca taraftarını üzmüştür. Bence Şenol Güneş'in saatleri sayılı. Bomba bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. Aslında bunu birkaç hafta önce duymuştum. Başkan Ertuğrul Doğan tabii ki taraftar Fatih Tekke'nin Trabzonspor'a gelmesini istiyor. Ancak benim duyduğum kadarıyla Başkan Ertuğrul Doğan bundan birkaç gün önce, hatta 1-2 belki 10 gün önce Eyüpspor'da müthiş işler çıkaran Arda Turan'la bir görüşme yaptı. Zorlu'da bir yemek yediğine yönelik bir haber. Detayları henüz bilmiyoruz. Ancak Arda Turan isminin Başkan Ertuğrul Doğan'ın kafasında olduğunu belirtebiliriz. Yeni bir heyecan, yeni bir genç hoca ile devam etmek istiyor Başkan Ertuğrul Doğan. Evet, Fatih Tekke taraftarın şu anda bir numaralı adayı olabilir. Ancak Başkan Ertuğrul Doğan'ın Arda Turan'la da bir görüşme yaptığını, Arda Turan'ın zaten Trabzonspor'u güzellemeleri yapmasından bunu anlayabiliyoruz. Trabzonspor'a tamam dediğini söyleyebiliriz. Tabii ki hedefi olan bir takımda oynamak ister Arda Turan da. Daha doğrusu yönetmek ister o takımı. Eyüpspor'da kendini kanıtlamış durumda ve son haftalarda iyi gitmese de Trabzonspor'a yeni bir hava getirmesi muhtemel bir isim Arda Turan. Ben Trabzonspor taraftarının tepkisini merak ediyorum. Fatih Tekke mi gelsin, Arda Turan mı yeni hoca olsun? Lütfen fikirlerinizi detaylıca belirtin videoların altına. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedim. Zaten Şenol Güneş'in de basın toplantısında söylediği, ben bir karar alırken kendimi hiçbir şekilde düşünmem, kulübün menfaatlerini düşünürüm sözleri. Değişim olur, bu yenilginin sorumluluğunu, istifa çağrılarının haklı olduğunu ve sorumlusunun kendisi olduğunu dile getirmesi aslında bir kırılma yaşandığını bizlere net olarak gösteriyor. Dediğimiz gibi kaç gün içindeki Başakşehir deplasmanına gidecek cumartesi günü Trabzonspor deplasmanında hiç galibiyeti olmadığını yeniden hatırlayalım. Bu durumda Şenol Güneş'le devam etme ihtimali çok düşük. Bence bu akşam zaten Şenol Güneş Başkan Ertuğrul Doğan'a devam etmek istemediğini belirtti. Yönetim bir değerlendirme toplantısı yaptı. Birkaç gün içerisinde Şenol Güneş'te veda edilmesi çok büyük bir ihtimal. Yine Arda Turan'la bir görüşme yapılabilir. Fatih Tekke de olabilir. Şu bir gerçek ki artık Şenol Güneş'te devam edilmeyeceği çok büyük oranda netleşmiş durumda. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese bir kez daha iyi geceler.